Yaz tatilini erken alanlar %50 karlı çıkıyor. Like Tour'da erken rezervasyona özel ekstra indirimler, taksit imkanı ve en uygun otel seçenekleri için son gün 5 Ocak. İDO TV'de İstanbul Trends başlıyor. Çok özel, önemli, tarihi bir yerde ağırlayacağız bugün sizleri. Türkiye'de smokinin tarihini yazan bir aileyle tanıştıracağız. Levon Bey ile birlikteyiz. Kendisiyle ailelerini ve neden bu kadar önemli olduklarını konuşuyoruz. 3 kuşaktan beri smokin imal ediyorlar. Peki smokinin önemi ne? Smokin her yerde giyilebilen bir elbise mi?
Kılık kıyafet devrimiyle birlikte Levon Usta birinci kuşak Sultanhamam'da bir Rum ustanın yanında eğitim görürken Atatürk tarafından Paris'e yollanır. Ceket atay, frak, bonjour, redingot eğitimi alır. Aynı zamanda nerelerde giyilmesi gerektiğinin de bilgilerini alır. Orada akademide eğitimini alırken Türkiye'ye de gelen siparişleri, Türkiye'ye de ürünleri yollamaya başlar. 6 sene sonunda orada hanımıyla tanışır. İkinci kuşak Leons Usta orada doğar. Eğitim biter. Sultanhamam'da Havuzluhan'da ilk atölyesini açar. Atatürk'ün, dönemin paşaların, devlet adamların, milletvekillerinde bu kıyafetini yaparken Anadolu'nun ücra köşelerine de bu dalda ustalar yetiştirir. Dedemin atölyesinde başladım. Oğlum dedi, artık eğitim başlıyor dedi. Ben zannettim ki makası elime alacağım, kömürlü ütüyü elime alacağım. Aşağıda dedi insan seyretmeye başla. Ve 3 ay boyunca soğuk havalarda 3 saat sabahları insan seyrettirdi bana. Daha sonra eğitim başladı. 6 sene dedeyle birlikte eğitim aldım. Sonra Beyoğlu'nda babayla eğitim aldım. Önce atölye hayatım, sonra eğitildikten sonra mağazaya iniş yapabildim. Yanımızda İskender Bey'le eğitim gören ustalarımız var. 65 yaşında, 60 yaşında. Yani bizde çıraklık ve kalfalıkla oluyor.
Eski usul var yani.
Alaylıyız biz. Eski usullü oluyor. Fakat eskisini yapıyoruz diye modern hayatı da ihmal etmiyoruz. Çünkü yeni yetişen genç beyinler de hitap etmemiz gerekir ve fit modayı da ön plana tutuyoruz. Siyah, sadece siyah kalmıyoruz. Krem, bordo, mavi, dark blue'ları da ön plana çıkartıyoruz. Ve Türkiye'de de smokini dikiminden ve satılığından dışarı çıkıp kiralama, yani taksido yapılmasını da öğreten kişiyiz. Sırf cekette pantolonda değil, Türkiye'de aynı zamanda taraklı ayakkabılar var.
Ayaklar var. Onlar için de biz ayakkabı yapıyoruz. Hatta ayakkabının içindeki çorabını bile biz tasarlıyoruz. İpek pudralı çorap veriyoruz ve davette, çünkü sabahtan akşama kadar ayakta olan damatlar var, ev sahipleri var. Ayakkabıların içinde çok rahat ediyorlar. Yaptığımız gömlekler ütüye gelen ve terletmeyen kumaşlar. 2 senedir dark blue smokinler çok revaçta. Parlament mavisi, koyu mavi ve lacivert smokinler. Bunları da Oscar törenleri belirliyor. Filmler belirliyor. Biz Sean Connery'den beri Amerika'yı, Hollywood'u giydiriyoruz. Atatürk'ten dolayı araştırmacı bir hoca olan Sean Connery dedemin atölyesine geliyor ve dönemin filmlerindeki kıyafetleri yaptırıyor. Ve bununla da kalmıyor. Frank Sinatra'yı, Baba filmini gibi birçok ünlünü, Kamçılı Adam Indiana Jones filmindeki krem smokinleri yaptırıyor. Ve böylelikle biz Hollywood'a da giriyoruz. Dizilerde hatırlayacağınız gibi Özcan Deniz Asmalı Konak'ta düğün sahnesiyle birlikte başlıyor. Komedi Dükkanı Tolga Çevik, Ezgi Mola var. Kendisi başladı, hemen smokinini diktirdi. Derya Baykal var. Canan Efendigil Karatay var. Smokin bir klasiktir. 200 yılda geçse klasikliğini bozmaz. Dedelerimin diktiği kıyafetlerin torunları, gelinleri, damatları bize emanet ettiler. 200'ün üstünde bir koleksiyon sahibi oldum. Türkiye'de el sanatları çok iyi. Sırf terzilikte değil, marangozlukta, kuyumculukta, araba tamirciliğinde ne iş yaparsanız yapın, markanızı tanıtarak yapın.
Levon Bey'e bu keyifli sohbet için teşekkür ediyor. Bir programın daha sonuna geliyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Erken al, az öde. Yaz tatilinizi şimdi alın, %50'ye varan indirimler ve kolay ödeme seçenekleriyle karlı çıkın. Siz de tatilinizi en renkli hale getirmek istiyorsanız Like Tour'a bir göz atın. Erken rezervasyon birinci dönem için son gün 5 Ocak.